Evet, oynayayım.
Geç oğlum, oyna bakalım şimdi.
Heh. Şunu biraz bana çekemem.
Evet.
Hmm.
Ne yapıyoruz şimdi? Sessiz olmamız lazım, değil mi?
Evet.
İlk önce sessizce
Eğil. Eğilerek.
Neighbor Kazım Usta'nın evine girmemiz lazım. Korkunç biraz ama ne yapalım? Dikkatli olacağız, ses çıkarmayacağız. Ve gizli anahtarı ve kapıyı bulacağız.
Bence burayı açabiliriz.
Burayı açabilir miyiz sence oğlum?
Açabiliriz.
Aç bakalım.
Aç.
Aa, çok ses çıkardın Ege. Bizi duyabilir. Bizi duyabilir oğlum. Çok sessiz olmalısın. Üst kata çıkıyoruz.
Bir kat mavi kilit.
Evet, burada bir kilit var.
Baba, kilitleri anahtarımız olmadan da açabiliriz.
Nasıl açacağız oğlum?
Maymuncuk alacağız.
Nereden alacağız?
Ee, bahçesinden.
Hemen o zaman koşalım, maymuncuğu bulalım ve maymuncuğu alalım.
Aa, bir kez kullanabiliyoruz. Maymuncuğumuz bir kez kullanınca gidiyor.
Tamam, bir kez olsun. O kapıyı bir kere açmamız yeterlidir bence diye tahmin ediyorum. Değil mi arkadaşlar?
Baba, parkur yapalım mı? Çatıya çıkıp ne yapmamız gerek söyleyeyim mi? Çatıdaki kırmızı kilidi açıp parkur yapacağız.
Tamam oğlum.
İkili zıplamayla da çift zıplamayla da çimleri üstünde atlayalım. Bir de çimlerin üstünden müzikle küçültebiliriz çimleri.
Tamam oğlum, yapalım. Nasıl yapıldığını biliyor musun peki?
Biliyorum.
Hadi o zaman göster, hep birlikte izleyelim.
Şunu bir alabilsem bir şey alabiliyor muyum şunu?
Ama oğlum sanki buradaki parmaklıklar geçmeden orayı alamazsın gibi.
Hmm.
Değil mi? Ne yapıyorsun? Tabloyu mu almaya çalışıyorsun? Biraz daha yaklaş bence.
Alamıyoruz.
Alınmıyormuş o tablo.
E sen aldın ama geçen. Acaba şöyle mi?
Yok. Bence öyle değil. Bak bırak biraz ben göstereyim istersen.
Ha bence başka tuş.
Hmm. Bence ilk önce şu Kazım Usta'nın gelme, gelmemesine bakmamalı, bakmalıyız böyle. Geliyor mu gelmiyor mu diye.
Baba şuraya bir gitsene.
Buraya mı?
Evet orada bir kapı var bak, yeşil kilit.
Evet. Burada bir şey olabilir mi diyorsun?
Olabilir. Parkur da yapabiliriz orada. Açamıyorsun. Maymuncuk lazım.
Açılmıyor.
Kutuları bir...
Zıplayalım. Burada bir şey olabilir mi?
Ha ey ey ey. Baba Kazım Usta dışarıda olabilir mi acaba?
Bakıyoruz şöyle.
Hmm.
Buralarda kimse yok.
Baba.
Biliyor musun yukarı çıkmaz gerek maymuncu almak.
Aa, yakalandık. Hii. Aman tanrım, korktum. <laughs> Şimdi sessizce tekrar gidelim.
Ben korkmadım.
Bakalım burada ne yapıyor.
Ben
Buralarda ne varmış oğlum? Bu kapılar açılıyor mu?
bizim evimiz açılmıyor.
Aa, bizim kendi evimizin kapısı nasıl açılmıyor oğlum?
E, bizi dışarı attı annemiz babamız. Hello Neighbor'da annemizi babamızı kaçırdı oyunda. Ha ben dürbünü alayım. Alayım dürbünü.
Tamam. Dürbünü alalım. Bakalım dürbün çalışıyor mu?
Ben al.
Aa.
Ben bakacağım ben. Ben.
Tamam oğlum, sen bak.
Ben.
Al biraz bak bakalım nasıl bakılıyormuş.
Hmm. Şuraya bir bakalım.
Hmm, bir bakalım oraya.
Hmm, burada bir şey var.
Oo, bir yel değirmenine benziyor sanki bu.
Evet, evinde de tren var.
Aa evet, tren rayları. Ne alaka?
Çünkü sıra olduğu için borular döşemiş. Bu da ne? Ha bu güneş ışını. Şöyle.
Hmm, güneş ışını. Bence bir e, çıkmalısın dürbünden.
Araba.
Arabanın yanındasın oğlum zaten, dürbünle bakmana gerek yok. Değil mi? Dürbünü bir kapa bakalım.
Evet.
Ah, dürbünü attık. Al onu, al onu.
Hı. Dürbünü alalım. Şöyle alıyoruz.
Hı, birazcık daha geri. Ha, evet şimdi aldın.
Şimdi
Oradaki tavayı almak istemez misin? Belki o tavayı bir işe yarardı. Geri dön.
ha, ben şu kargayı almak istiyorum.
Karga alınmaz bence oradan.
Kutu olmuyor.
Olmuyor. Bence geri dönsen de or
Muz kabuğu olmuyor. Çöp kovası biraz daha kış.
yaklaşırsan alırsın çöp kovasını. Aldın, kapağını aldın.
Hayır, ben bunu almak istiyorum.
Hmm.
Bunu. Ha?
Onu da aldın.
Ha.
Evet, şimdi ekranı bir kaldır bakalım. Heh, bak sanki Kazım amca geliyor. Kazım Usta geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç, kendi bölgemize gidelim. Heh, bak orada bakıyor, oturuyor, görüyor musun? Ee,
Nereden seçiyoruz eşyalarımızı?
bakalım, hemen kontrol edelim. Şu şekilde bunu atıyoruz.
Ben dürbün alacağım ha.
Shift mi? Shift'e basıyoruz.
Baba, ha, dürbün alayım mı ben?
He. Dürbünü ben aldım. Bunu bir atalım oğlum.
Alalım.
Bunu ne yapacağız?
Evet.
Dürbünü alalım. Şöyle bir bakalım Kazım Usta'ya ne yapıyor? İçeri iyice girsin. Değil mi?
Evet, iyice gitsin baba.
Bakalım. Bak bu oda yan odaya geçti. Görüyor musun?
Aa, üst kata çıkacak.
Bak. Ne yapıyor?
Bize geliyor.
Evet.
Bize doğru geliyor.
Bize mi geliyor? Hayır. Buradan girdi kapıdan. İlk önce buraya geldi. Sonra bu pencerede göründü ve yok oldu.
Nasıl yok?
Şu odaya mı girdi acaba?
Oraya girmiş olamaz ki elinde değil.
Hmm.
Kilit, kilit onda mı acaba?
Acaba... Evet, kilit ondaydı.
Yukarıda var mı? Bir kontrol edelim evi iyice.
Var var. Baba göremezsin.
Öyle mi?
Sadece camın içini görebiliyorsun. Camı göremiyorsun.
O zaman, o zaman burada bir tava olması lazım. Bu tava bize yardımcı olabilir, bir fikir verebilir.
Baba bence yardım et.
Evet.
Baba.
Efendim oğlum.
Çift zıplamamız olunca şu balkona belki zıplayabiliriz.
Buraya mı?
Evet.
Olabilir. Şimdi bir sessizce arka bahçeden gidelim.
Evet, arka bahçede.
Of, iyi ki sessizce dedik ha. O kadar da ses yaptık. Bakalım ilk önce yavaşça gözetleyelim.
Baba, aa, evine, eline bir sürü eşya.
Oo, burada. Kaçalım. Kaç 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 kaç.
Hızlı koş ateş, hızlı koş ateş.
Kaç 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 kaç. Az kalsın yakalanıyorduk, görüyor musun? Bak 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 bizi takip ediyor. Hii.
Baba yolun ortasına kadar gelebiliyor.
Oo, artık güvendeyiz. Kendi bölgemize geçtik.
Baba kendi bölgemize gelebiliyor.
Gelemez oğlum.
Nereden biliyorsun?
Daha önce denemiştik. Buraya kadar geliyor D G, değil mi?
Baba sen Leyla'nın yanına.
Bak bir, bir yanına gidelim bakalım. Oo, tehlikedeyiz.
Baba.
Çıktı evden. Eve mi girsek?
Evet gidelim. Gidelim.
Evet.
Koş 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 koş.
Koştuk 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 koştuk.
Yana git yana. Üst kata üst kata. Üst kata git.
Evet, üst kata gidelim, üst kata.
Dürbün elinde mi?
Dürbün elimde.
Hadi üst kata çık o zaman.
Bunu açtım.
Akanda. Hayır.
Aa, saklandım.
Evet. Hello Neighbor'dan saklamak için.
Evet.
Hadi çık. Üst kata üst kata. Üst kata çık.
Üst kata mı çıkayım?
Evet. Bir şey göster.
Bence bu dolapta bir şey olabilir Ege.
Hayır yok yok.
Açılmıyor zaten. Açılmıyor bu dolap.
Evet çünkü ondan binaların altına ışınlanıyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Sence şu çekmecede bir şey var mıdır?
Yok yok dün baktık ya. Yoktu.
Belki bugün vardır oğlum.
Aa, evet. Yok yok.
Bakıyoruz.
Yok.
Çekmece de boş.
Baba.
Şu ışık mı?
Evet. Baba. Ben bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Dürbünle. Dürbünle etrafa bakacağım. Belki o tabloyu açmak için bir şey vardır.
Öyle mi?
Evet.
Al, dürbünü aldık.
Heh, ben bakayım. Ben bir bakayım.
Bakmak mı istiyorsun? Al oğlum.
Heh.
Bak bakalım şimdi.
Mavi kapının deliğinden bakacağım. Nereden? Nasıl?
E, E'ye bas bakalım. E harfine bakılıyor mu deliğinden?
Ee?
Bas bas, basılı tut. E. Heh.
Hmm.
Evet. Orada bir şeyler gözüktü sanki.
Hmm.
Evet. Evet evet. Sağ yap, sağ yap, sağ. Evet.
Hmm.
Yukarı.
Hmm.
Hmm. Burada bir şeyler oluyor.
Kapı var yukarıda.
Bir kapı var değil mi? Evet, orada sanki bir kapı daha görünüyor.
Levye.
Evet. Buraya girmek için anahtarı bulmamız lazım. Bir ses duydum. Hemen çık.
Ben nerede biliyor musun? Ay, ay.
Kazım Usta geliyor olabilir.
Evet.
Hemen inelim aşağı o zaman. Dur bir dakika.
Baba inmeyelim ya. Buraya gelemez belki. Burada bulamaz bizi. Burada hakkına gelemez belki.
Öyle mi?
Evet.
Ama inemezsek bulamayız da kaçamayız da oğlum. Bir dakika. Bir dakika. Aa, ses geliyor. Ses geliyor.
Çıkıyor.
İyi. Bakalım. Tavayı alalım.